Bu derecelerden 27'den sonra özellikle masonluk sırları verilir. Sır şudur: şeytana tam tabiyet. Şeytan ne diyorsa onu yapmak. Trans halindeyken masonlar şeytanla bağlantıya geçiyorlar. Masonlar net olarak dini kabul etmezler. Hiçbir dini kabul etmezler. Ama başlangıçta inanıyor gibi görünürler. Yani o bir taktiktir. Ve bunun taktik olduğunu kendileri söylüyorlar. Diyor, yaptım diyor ki.
Size büyük bir onurla RSA'nın 33. derecesini takdim ediyor.
Çok teşekkür ediyorum.
La ringrazio molto.
Beni onurlandırdınız, lütfettiniz. Teşekkür ediyorum.
Ne sono onorato.
Evet. Bu da 33 derece diploması. Çok şık ve güzel bir diploma. Çok teşekkür ediyorum.
Un diploma molto elegante, la ringrazio moltissimo.
Evet.
Ma
Maşallah.
lui le dica che lui non mi deve ringraziare.
Maşallah.
Bana teşekkür etmemelisiniz.
È una cosa data col cuore, ma nel rito antico scozzese accettato non si regala niente. È un titolo di grado meritato, ampiamente meritato.
Bu hak ettiğiniz bir ödüldür. Dolayısıyla teşekkür etmenize bile gerek yok.
<laughs> Çok nezaketli, çok kibar maşallah. Ayrıca benim ilk masonluk diplomam da değil bu ayrıca onu söyleyeyim yani beni konuşturmayın. <laughs> Yani tek masonluk diplomam değil. İşte daha önce de aldım. İnşallah.